Önceki hafta bir tüketiciden gelen şikayeti değerlendiren Tarım ve Orman Bakanlığı ekipleri A yüz bir mağazalarında satışa sunulan Birşah markalı tam yağlı sütlerden su çıktığı iddiası üstüne inceleme başlattı. Danone firması tarafından fason üretim modeliyle üretilen Birşah markalı sütlerin üretildiği tesiste yapılan denetimler sonrasında bir parti süte süt yerine su konulduğu tespit edildi. Tarım ve Orman Bakanlığı ekiplerinin idari işlem yapmasının ardından firma süt yerine su doldurup satışa sunduğu ürünleri raflardan toplattı. Fıkra gibi değil mi? Ama değil. Danone firması bir parti ürününe yaklaşık yüz litre kutuya süt yerine su dolduruyor, sonra da bunu satışa sunuyor. Belli ki denetimden zerre kadar geçmeyen bu ürünler A yüz bir mağazalarında raflarda yerini alıyor. Bir tüketici bunu satın alıp süt yerine su konulduğunu fark ediyor. Şimdi konuyu aydınlatmak adına birkaç şey sormak istiyoruz. Bu ürünlerde su ne arıyor? Süt diye satılan ürünlerde suyla karıştırılmış süt tozu mu kullanılıyor? Son olarak sehven su dolduruldu diye açıklama yapılan bu ürünlere su yerine sağlığa zararlı bir madde doldurulsaydı bunun sorumlusu kim olacaktı ve ne gibi sonuçları olacaktı?